Herkese merhabalar, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber Fizz oynayacağız. Fizz'le beraber orta koridorda oynayacağız. Normal maçtayız. Pek fazla Fizz bilmediğim için normal maça girdim. Fizz bilseydim muhtemelen dereceye girerdim. Çünkü ben de oyunun başında verdiği bedava karakterler sayesinde Fizz çıkmıştı. İnşallah çarpa döner. Hayır, olamaz. Ormancımız yok. Ah. Yani bizim şimdi buna yardım etmemiz mi gerekecek? Çok gereksiz yani. Oh. Ya ben iyi oynarsam bu maçı atacağım ya. Yani klasikte bile adam orman almıyor. Galiba ücretsizlerde Lee Sin var diye hatırlıyorum. Lee Sin'e de okumayı öğreniyor. <laughs> Neyse. Karşımıza Twisted Fate var. Twisted Fate'e karşı çok zor olabilir ya maç yani. Kendisi çok iyi gank ya da roam mı deniyor işte atabileceği için bizi biraz soruna sokabilir ama bizim amacımız ölmemek olacak. Zaten karşımızda şey var, hangisini açsak acaba? Şunu açalım. Bizi dürtecek ya. Erken oyunda abi yani beş level'e kadar kendisi bizi dürtecek ama biz sen beş levelde direkt ultili adamı tekleyebileceğiz. Vuralım şöyle. Ay, çekemedin ya. O bizi soktu. Bozdu pardon. Şu an benim yediğim <laughs> H P sayesinde adam beni kesecek. At bakalım onu. Neyse, adam ittirsin ya. Ben can eriklerini yemem gerekecek maalesef. Oo. Hasar şeyini açtı. At bakayım hasarı. Hemen yiyelim. Yoksa işimiz çok yaş. Zaten dediğim gibiler beş levelde bana pek bir şey oyun yapamayacak bu. Al, almayacağım kanka kaç. Sen niye olduğunu görmüyor musun? Arkadaş çok yanlış oynuyor bu arada. İlk önce E mi W mu ne işte bir tane.
Şu an Q mu olacak tabi, ne biçim kaçacaktım. Reis çık çık çık. Kanka sen bilmiyorsun ya. Reis ne yapıyorsun? Kanka ne yapayım bu adama? Öldü. Hayır! Kanka niye vurmadın kuleyi, ben tanklıyorum. Jax. Bu adam buz herhalde ya. Böyle şey olmaması gerekiyor. on saniyesi var. Smite alabilir yani. Süresi de var. Evet, bir şekilde tekleme çalışıyor. En azından şeyi yok. Fiske, fiske mi diyor? Flash mı işte o. Biraz sadece yaklaşsın ya. Onu istiyorum. Hani öldürebileceği hissini verelim ona. Adamı kestik mi toparlarız ya. Toparlarmışız. Yok aga, bu adam olmaz ya. Bu adam. Hasarımız yok. Çevirmeye çalışacağız aga, ne yapalım. Minyon alamıyoruz. Adam şu an bizim anamızı öpecek. Hay anasını ya.
Allah'ım yarabbim. Bir defa bir işe yaradı arkadaş. Ulti ikidir boşa gidiyor. Çok sinirlerim hopladı. Tamam gerekecek. Eğer gel yaparsa çok güzel olur. Ya arkadaşım. Lee Sin aşağıdayken onu bile alamıyoruz ya. Oyun takibimiz çok iyi. Ben toparlamaya çalışacağım aga şimdi ya. Çocuk güzel vuruyor ya. Çok güzel vuruyor hatta. Pek bir şey yapamayabilirim. Şu an bu ulti tuttuğu anda girerim bu arada, onu da söyleyeyim. Hop yat. Artık çeviriyoruz baba. Hemen şu alalım da çıkalım. Çevirdik ve sonunda ya. Oo, ondan mı aldınız? Yok alamayacak. Vayne toplar oğlum orayı. Canınıza bak. Şu an hafif çevirdik gibi. Hafif hafif çevirdik gibi ya. Her ultimiz geldiğinde aslında biz bu adamı kesebiliriz. Sadece onun parasını alabilir miyim?
Şu an abi anlık hasar vurabilirim ona bu arada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hah tamam. Sorun yok. Hemen çıkalım şuradan. Hop. Görünürle bes atmam. Çocuk iyi değil ha. Göz göre göre öldürse. Göz göre göre ölüyor çocuk. Vallahi bakın. Şu an ben güçlendim ya biraz. Allah'ım ya Rabbim. Jax çok kötü ya. Abi Jax çok kötü. Jax niye görmüyorsun arkadaşım? Çok kötüsün be kanka ya. Çok kötüsün. Hah sonunda gördün. Çalar bu arada. Hah tamam çaldırmadık. Çık çık çık. Çık çık çık. Ejder aldık çık. Ejder aldık çık. Çık. Ejder aldık çık aga. Yani hiç zorlamaya bile gerek yok. Ejder almışız ter tertemiz. Bir değerli bir ejder yani. Zorlama. Bak minyonumu alma. Teşekkür ederim, hemen çıkıyorum. Senin isteğin sayesinde çıktım. Hop bak şöyle. Böyle kardeşim outplay ederiz insana. Bak kardeşim bak oradayım oradayım ya. Al onu. Ya hadi. İşte beyler böyle Fizz oynayacaksınız. Ölecek bu arada o. Biz niye Zhonya çıkıyoruz ya? Hadi çıkalım neyse. Oyun verdiği itemi oynuyorum bu arada. Yani itemlere falan hiç bakmadım. Yani item önerisi falan yapmak yalan olur yani size ne desem. Çünkü oyun verdiği itemleri çıkıyoruz. Neyse. Şu an bir anda tekleyebilirim insanları. Ne yaptı o? Hadi aga o hasar neydi? Çok güzeldi. İşte abi.
Zoya zo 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 zo. Ah. Çık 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 çık. Hemen hemen hemen. Hiç gerek yok. Ölmesek bile yine de atalım yani biz. Bazı şeyleri garantiye almak gerekir. İtem mi bitmiş? Yok. Şunu almayak ya. Bunu iki yıl sürer bunu almamız bizim. Şu an güzel bir şekilde öndeyiz de tek atabilirim. Yok ya. Adam tanklaşmış. Tank mi çıkmış bu aynı. Evet, tank mi çıkmış. Reis şey mi alsam ben ya? Minyon. Salaydınız neyse ben bir basic diyeyim. Bir iki tane çıkıp gelelim ya, hasarımız artsın bir de. İtem mi çıktık şimdi biz? Yok. Güzel ilerliyoruz ya. dörde iki de pek güzel bir oyun olmadı aslında. Çünkü bizim başta abi canımız çok azdı yani. Twisted Fate bir tane uzakçı karakter olduğu için biz direkt outplay ediyordu. Buraya gelmem benim pek bir işime yaramaz çünkü abi. Kalan kişi görüyorsunuz abi Garen, ben Garen'i tekleye, tekleyemiyorum. Risk alsan keşke. Aa Garen ölmüş. Tamam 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 geliyorum geliyorum. Tek atabilirim bu arada. Bir kişi istediğim gibi tek atarım. Çıkıyoruz. Çıkış yapıyoruz anında. Zonya'mızın olmaması kötü ya. Ama bu maçı yeneceğiz ya en azından. Bak orada bir savaş çıktı da. Biz oraya ne yapabiliriz? Hop gelin bakalım beyler. Şu an bir toplarız bu arada buraların hepsini. Hop minyon önemli bro. Çok iyi. Çıkmamız gerekecek sanki biraz. Flash atmayacağım ya. Olmayacak zaten kaçamayacaktık beyler. Adam Twisted Fate neyse ya biz çok kötü oynadık. Kaçabilirdik aslında ya ben kötü oynadım. Özür dilerim. En azından bu kule açıyor. Ejder görse keşke, ejder gidiyor.
Ejder gidiyor. Ha gitmiyormuş pardon ya, Lee Sin ölüyormuş. Lee Sin ölüymüş ya. Lee Sin de altıya beş oynamış aslında. Şu an ben istediğim kişiyi teklerim bu arada Garen dışında. Garen de o kadar çok kasamamış ama neyse işte yani. Sonuçta tank team var adamın. Aynen tek at- atamıyorum. Bu arada Garen'in şu kuvvet çıkmış. Se- sebebini anlayamadım. Garen'in şu kuvvet çıkılmıyordu ya. Diyebiliyorum. Ben oynadığım kadarıyla. Kanka ne yapıyorsun ya? Oğlum ben niye düşüyorum şuradan? Uy bak üçte üçü gördünüz mü beyler? Hadi bir üçte üç. Geliyorum. Siz bir çıkmasınız oradan. Yemedim mi ya? Kanka ben gelemiyorum. Benim yerime Akali topladı böyle diyebiliriz. Bari lane'i pushlayalım. Push up diyorlar galiba buna. Bitmez ya maç. Biterse oha. üç bin lira varmış ya. Base atmanın anlamı yok. Hadi gidelim bakalım. Şu an bir bari güzel bir kill alalım ya. Bizimkiler Akali'nin canı azmış. Bu arada ben Fizz main'li edebilirim. Şu anlar daha çok Twisted Fate sarıyor ama Fizz'de neden olmasın değil mi yani? Güzel karakter. Bu arada Lee Sin burada. Hop yatın. Gördün neler. Fizz erken oyunu iyi atlattık mı direkt tek atabilen bir karakter. Bunu sen siz de şu an gördünüz. Bu arada çok yanlış oynadım oraya. Skill'ler falan. Bu arada buraya direkt gerisi tek yiyecek. <laughs> Ne yaptın kanka sen şimdi? Gördüğünüz gibi ben buna tek atamıyorum. Uuu. Çıkacağız mı? Tamam. Güzel video oldu ya. on sekiz dakika sürmüş. Hatta beyler size şu an Platin iki damga oldu, onu da söyleyeyim yani. Zümrüt'e birkaç güne çıkarım diye düşünüyorum. Tabii herkesi beğeniyoruz sonuçta. Biraz da taşındık yani, yalan yok.
iki yüz. Hmm. Alalım şunları. Alalım şunları, al, alalım, alayım şunu. Gördüğünüz gibi böyle bir karşılaşma serisi oldu win. Arada bir dereceli falan. Neyse beyler. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.